İkinci bölüm başlıyor. Arkanıza yaslanın. Haydi bakalım. Gidin. Necati abi yapma. Evet, ben artık dünyayı ele geçirmeye gidiyorum. Bay bay. <laughs> Eyvah. Bu şimdi Zeki Necati değil, kötü Necati oldu. Evet ama nasıl olur? Bu bizi kandırmış. Oo evet, kandırmış ya. Bizi kandırmış. Tüh. Kopyam da dünyayı ele geçirecek. Tüh, ne yapacağız? Ha, bir dakika. Şakir, senin bir planın var mı? Var tabii ki de. Neden olmasın? Tabii ki de Fazlı Şakir Necati 2 yenecek kişi 3 Şakir'dir. Evet, haklısın. Hadi bakalım. Hazır ol. Hadi bakalım. Kopyala ve yapıştır. Aa, merhaba Şakir. Evet, işe yaradı. Yardıma geldim. Evet, ben yardıma geldim. Hadi sokağa çıkın. Tamam Şakir. Sana bir heyecanlanıyoruz da. Alın size. Sizi pis dünya. Oh, müzik de başladı. Geçmiş olsun. Merhaba. Siz gördüğünüz günü. Al sizi. Aa, ne oldu bir de? Hadi ben de bakayım. Oğlum.
Ciao.
Evet, laboratuvarı fırladı, koşun.
Beni yok etme. Hadi bakalım. Başlatıyorum.
Hayır. Yok oldu. Ben hazırım. Tamam. Evet. Hadi görüşürüz. Oh, rahatlattık. Evet. Videoyu beğendiniz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu paylaşmayı da unutmayın.
Görüşürüz, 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 görüşürüz.